Tablet ve sıvı ilaç sayılarını x cinsinden yazalım. B'ninki x iken A'nınki sekiz eksi x, A'nınki x iken B'ninki on eksi x olacaktır. Burada gramaj beş, burada dört, burada beş ve burada dörttür. O halde beş çarpı sekiz eksi x artı dört x eşit olacaktır. dört x artı beş tane on eksi x çarpı yedi bölü dokuz. O halde burayı düzenlersek dokuz parantezinde kırk eksi x eşit olacaktır yedi parantezinde elli eksi x'e. Buradan x'in değeri beş olarak bulunur. Bizden istenen A karışımına konulan tabletlerin kütlesinin toplamı. O halde sekiz eksi x, sekiz eksi beşten üç olacak ve her biri beş gram olduğundan sorumuzun cevabı on beş olacaktır.